Bir kadın ne kadar güzel, kültürlü, zarif, dürüst ve hoş olursa olsun, hırçın, huzursuz ve asabiyse son derece iticidir. Hangi erkek böyle bir kadınla birlikte olmak ister? Yanınızda lüzumsuz el kol hareketleriyle, asabi mimiklerle, dişlerini sıkarak konuşan, her an patlamaya hazır bir bomba ile ne kadar huzurlu ve mutlu olabilirsiniz? Şık giyinmek de önemlidir ama zarafet daha önemlidir. İnsan yaratılışı itibarıyla hantal olabilir. Öyle ölçülü, öyle güzel yürüyen toplu hanımlar vardır ki onların yürüyüşlerini bile seyretmek ruha huzur verir. Hele onlarla yürüyüşe çıkmak ne kadar mutlu eder insanı. Yere basışlarındaki yumuşaklık, adımlarındaki acelesiz, huzurlu tempo ruhu rahatlatır. Zarafet kadını şiirleştirir. Ne kadınlar vardır, tesettürlü de olsalar süzülür gibi, dans eder gibi yürürler. Bir bardak su verirken bardağı değil, dünyaları uzatırlar insana. Hizmet önemli değildir, sunuş önemlidir. Yumuşak, hoş bir hareketle, gözlerinin içi gülerek, saygı ve sevgi dolu bir bakışla uzatılan bardağın içindeki her ne ise mutluluğa dönüşür. Daha içmeden huzur, mutluluk ve yaşama sevinci yayılır ruha. Sunulan suysa, su da hayatsa, bu su ab hayattır. Günaydın aşkım, canım demeseler bile öyle bir tebessümle gelirler ki yanınıza. Hangi kötü ruh halinde olursanız olun, o anda gülümser, huzur duyar, onunla bütünleşiverirsiniz. Bir demet çiçek gibidirler. Cıvıl cıvıl bir kuş, berrak akan bir su, gün ışığı gibidirler. Uzaktan duyarsınız sıcaklığını. Ona doğru yaklaştığınızın farkına bile varamazsınız. Mıknatıs gibi kendilerine çekmişlerdir sizi. Demir tozları gibi yapışır kalırsınız. Zaman durmuştur, mekan orasıdır. Dünya o kadarcıktır. Kalabalığın sayısal değeri bire inmiştir. İkiye çıkmasına da lüzum yoktur. Şiir gibi yürürler, şiir gibi dolanırlar etrafınızda. Şiir gibi konuşur, en güzel melodiler gibi gülerler. Ağlayışları da hiçbir kadının ağlamayacağı kadar güzeldir. Hiçbir kadın senin kadar güzel ağlayamaz. Bir yıldız yağmurudur senin gözyaşların der Ümit Yaşar Oğuzcan. Film de onlardır, şarkı da, hayat da. Dokunmaya kıyamazsınız, bakmaya doyamazsınız.
Birkaç ömür daha istersiniz yaratandan. Okşasanız saatlere düşman olursunuz. Dünyanızı cennete değişmezsiniz. Dans edercesine yaşamaktır onunla günlük hayatı yaşamak. Gülümseyerek uyanırlar, müzikle oynarcasına çay yapmaya giderler. Telaşsız, cıvıl cıvıl güne başlayan sevimli kuşlar gibidirler. Geyşalar gibi. Onların tüm amaçları erkeklerini mutlu etmektir. Onları mutlu ederek mutlu olurlar. Bir de hizmetçi ruhlu kadınlar vardır. Sabah sabah oflaya puflaya yataktan kalkarlar. Söylene söylene takır tukur temizliğe başlarlar. Kafanıza çarpar gibi kurarlar sofrayı. Mükellef bir kahvaltı sofrasında bile çekilmezler. Sadece bayanların mı romantizmden hoşlandıklarını sanıyorsunuz? Ya da sevilmekten? Erkeklerin de romantizme, sevgiye, ilgiye ihtiyaç duyduğunu düşünmüyor musunuz? Onlar sevdiklerine inandıkları, doya doya sevgi aldıkları zaman kahvaltılarını yapmış olurlar. O konuda akşama kadar acıkacaklarını, başkalarına ihtiyaç duyarak avuç açacaklarını, sevgi dileneceklerini de sanmıyorum. Akşam da aynı sıcaklıkla karşılanıp aynı huzur ortamına çekildiklerinde onlardan mutlu kimse olmaz. Kovsanız da yanından, yanınızdan ayrılmaz. Ne kadın ne erkek kimseye ihtiyaç duymazlar, o sizindir. İmzayla kanunen değil, bir köle gibi seve seve. Artık herkes onu sizden kıskansın. Sahabeden birisinin hanımı ekmeğini, suyunu güneşe koyar, sıcak su, kuru ekmek yermiş. Kocası işinde öyle yiyor diye. Eşini, erkeğini kendisinden önce düşünür zarif olan kadın. Onu ana gibi şefkatle sarar, abla gibi kanat gerer üstüne. Kardeş gibi yanında canında taşır, arkadaş gibi omuz verir paylaşır. Eşi olarak da tüm yüreğiyle her şeyden çok sever, herkesten üstün tutar. Sahip çıkar kardeşim, sahip çıkar. Evde ne huzur veriyorsunuz da dışarıdakilerden kıskanıyorsunuz? Her şey iyi gidiyorsa onlar neden kendilerini dışarıya atıyorlar? Arılar bal dolu, dolu kovanlarını neden terk ediyor? Acı yok, tatlı yok, evde duranın aklı yok. Kalıp gibi kolalı kadın olmayın. Sinirden tir tir titreyen, söylenen, bağırıp çağıran, kavgazan, fettan, fetbaz bir kadın olmayın. Önce sakin olun. Huzur bulun, huzur verin. Sonra zarif olun. Daha sonra da duygusal olun, akıllı olun, akıllı. Unutmayın ki onların herkesten önce size ihtiyaçları var.